Allahu Ekber. Allah Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Semallahu limen hamide. Allahu Ekber. Subhanallah. Ekber. Allahu Ekber. Subhanallah. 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 Allahu Ekber. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Allahu Ekber. Semallahu limen hamide. Ekber. Subhanallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hayır. Ver. Ver bana. Esselamu aleyna ve ala ibadillah. Eşhedü en la ilahe. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bana ya arkadaş niye almıyorsun bunu? Böyle seyrediyorsun oradan ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Ay, ay hiç gülecek halim yoktu.
Terledim ya.
<laughs> Bu namaz boşa mı gitti bilmem. Gel.
Şeker seni.
Çete, çete gel. Gel. Hazırda.
Eşek seni. Allah. Bu an.
Hayır, sakın. Sakın. Namaz mı gider? Bak günah boşa gider.
Hayır.
Sakın.
Hayır dedim. Otur oraya.
Gel. Hayır gelecek. <laughs> Huyladı.
Otur bırak namazımı kılayım.
Huyladı.
Otur. Da eşek seni ya. Ama çok ayıp, niye yapıyorsun?